Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresinden bugün yine Artı Eksi programında sizlerle beraberiz.
Aksu T V ekranlarında Kahramanmaraş'ın nabzını tutan Artı Eksi programında bu hafta önemli konular masaya yatırıldı.
Şehrin umumi yerlerine de isim verilirken bu şehre çok özel emekleri geçen insanların ismi verilmesi lazım.
Araştırmacı yazar Serdar Erdoğanyılmaz ve Dünya Gazetesi Kahramanmaraş temsilcisi Ali Eskalen'in sunduğu programda şehre hizmet etmiş önemli kişilerin isimleri şehrimizde yaşatılması gerektiğine vurgu yapıldı.
Bu şehre, bu şehrin insanlarına hizmet etmiş insanları biz geleceğe taşımak zorundayız.
Evet, aynen katılıyorum.
Yani Ali Doğan ismini oraya yazmalıyız ki gelecekler kimdi Ali Doğan diye o merakı uyandırmak ve anlatmak için.
Evet.
E şimdi bunları yapmazsanız nasıl taşıyacaksınız?
Ya buna hemen şeyi de ilave edelim. Çok güzel bir konuya girdik. Ee, Mehmet Sağlam. Şimdi Mehmet Sağlam da,
Ben hemen, tamam o da doğru.
evet, Mehmet Sağlam da bu şehre emek vermiş, bakanlık yapmış ve bu şehir için e, meclis başkan vekilliği de yapmış, değil mi?
Yani
E, meclis başkanlığı yapmadı ama, değil mi? Meclis başkan vekilliği.
evet.
E şimdi böyle değerli insanlar, çok da hizmeti var. Yani Mehmet Sağlam'ın bu şehre çok hizmeti var. Çok güzel Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı dönemde çok şeyler yaptı. Ama Mehmet Sağlam adı verilen bir yer var mı? Ben hatırlamıyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki vardır ama ben belki acaba Göksu'nda falan var mıdır?
Ben,
Ben şu anda tam hatırlamıyorum.
belki Göksu'nda falan olabilir ama
Ama bu, yani bu tip isimlerin şöyle ki insanların gelip geçtiği böyle ara yerlere vermeyeceksin bu tip isimleri. Ya arada kalmış yerlere vermeyeceksin.
tabii canım, ana caddeler, büyük yerlere, büyük salonlara vereceksin.
Gözüken yerlerde vereceksin.
Programda konuşan Eskalen, şehrimizin değeri olan merhum Mehmet Balduk'un ismi Arsan Kavşağı'na verilmesi çok anlamlı olurdu dedi.
Büyükşehir Belediyesi de bunu belki değerlendirebilir. Karayolları ile beraber yapılan Arsan Kavşağı.
Evet.
Bugün sanayinin gelişmesinde birçok emeği ve katkısı olan yakın zamanda kaybettiğimiz Mehmet Balduk ismi Ticaret Sanayi Odası önünde bulunan Arsan Kavşağı'na verilebilir.
Aynen katılıyorum.
Mehmet Balduk da bu şehrin bir değeridir ve isminin bir yerde yaşatılması gerek.
Evet. Tam da ticaret odasının önü isabetli olur.
Evet, çok da anlamlı olur.
Evet.
Yani şimdi bu tip değerlerimize sahip çıkalım.
Tabii tabii. Tabii.
Yani değerlerimizin illa siyasetçi olması gerekmiyor.
Evet.
Bu şehre hizmet etmiş, kendini göstermiş, bu, bu şehrin insanlarıyla bir arada olmuş ve dokunmuş insanların isimlerini yaşatalım bir yerlerde.